Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle gül çizeceğiz. Çiçek türlerinden part 2. Şimdi önce ben G şeklinde çiziyorum. Böyle başlıyorum. Ben böyle yapıyorum. İsteyen benim taktiğimi yapabilir, yapmayabilir de. Ama bence kolay ve iyi yöntem bu yöntem. İsterseniz yapabilir, yapmayabilirsiniz de. Sizi zorla tutmuyorum. Neyse, geçelim. Ve böyle sürüyor. Ben resmi çok severim. O yüzden hiç duramıyorum. Bir gün resimsiz duramıyorum. Aslında bu part 1'deki o çizdiğim çiçekten daha kolay. Ve geçelim saplarına. Ve böyle devam ediyorum. Gerçekten aslında çok güzel gözüküyor.
Evet, böyle kamerayı da yakınlaştıralım. Ve böyle oldu. Ve kanalımı beğenip abone olur musunuz? Çok sevinirim. Şu anda yeni açtım ve hiçbir abone olan ve beğenen yok. Lütfen abone olup beğenin. Evet. Şimdi de boyamaya başlıyoruz. Boyamaya başladığımızda bu adı boyamada kenarlardan başlayalım ki taşırmayalım. Ben küçükken hep böylesine karalayıp boyayarak geçiyordum. Ve artık böyle bir yöntem buldum. Kenarlarından bakın çok güzel gözüküyor. Ve yavaşça boyuyoruz. Böyle önem gösteriyorum. Biraz çizik çizik oldu. Biraz böyle yapalım ki tam güzel gözüksün. Orada kalemimizde böyle renk gelmiyorsa yana hafif karalayıp, bakın böyle yana hafif karalayıp o bir kaldı. Rengi düzeltebiliriz.
Bu kadar düzeltebildim. Neyse. Böyle ilerleyelim. Neyse, böyle devam ediyoruz. Çok güzel oluyor. Ve yeşil boyaya geçiyoruz. Sonra biraz boyadıktan sonra bazı belirli yerlerini düzeltebiliriz. Bu arada boya yaparken böyle önce mesela boyayacaksın, sonra da alta doğru, öyle bir şey yok. Onda güzel olmayabilir. Yani böyle de hatlar yapalım. <clears throat> Çocuklara göre güzel böyle yapabilirler. Mesela ben de çocuğum. Ben böyle şekilde yapıyorum. Şimdi belirli şekilde yapacağız. Mesela buraları böyle pembe şekilde yapabiliriz. Bakın düzeliyor. Biraz renk katarak düzeltebiliriz. Benim sırrım böyledir.
Şimdi şöyle bir şey var. Mesela benim siyah boyam bitmiş. Benim de böyle mavi boyam var. Ben de buraları belli edeceğim. Aa, olmuyor o zaman. Böyle hafif böyle şey yapıp ben böyle bir şey yapıyorum. İsterseniz yapabilirsiniz.
Muhammed getdi sizi məhləyə.
Evet.
Mən də namaz qılıram.
Benim kanalımı takip edin ve daha çok çocuklara göre yıllarca uğraşacağım bu kanalım için. Hep beni takip edin. Ben de hep uğraşacağım. <clears throat> Ve buraları biraz böyle yapalım. Hafif böyle şeyler katalım, güzel gözüksün. Evet arkadaşlar. Bakın Y yaparak böyle şey yapabildik. Buralarda yuvarlak şeyler yaparak güzel bir <clears throat> şeyler getirebildik. <clears throat> Hepinize görüşürüz ve güzel resim çizmeler dilerim. Parti 3'ü bekleyin. Bay bay.